Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız çalışma iş yerinde çalışan arkadaşların birbirlerine olan yakınlıklarını sağlamak için yapılan bir çalışmadır. Bu çalışmayı genelde iş yeri sahipleri yaptırır ki içeride daha verimli olunabilmesi için. Buraya isimler, doğum tarihleri ve anne isimlerini yazıyorsunuz. Altına da bütün personelin isimlerini yazın ve bu kağıdı bilgisayar çıktısı alıp ofisinizde güzel bir yerde saklayın. Eğer ayrıntılı bir çalışma yapmak isterseniz de bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun. Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem muska bozma işlemidir. Herhangi yapılmış olan bir muskayı bozmak için yapılacak olan bir işlemdir bu. Bu hazırladığımız kağıda adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdın ekran görüntüsünü alıyorsunuz. Bunu evinizin etrafında bir toprağa gömüyorsunuz. Eğer ki ayrıntılı bilgi almak için de bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun.